Merhabalar. Sizin de mum çiçeğiniz bu şekilde bol bol çiçek açsın istiyorsanız, bol bol tomurcuk vermesini istiyorsanız Havva's Flowers kanalımda neler yaptım, hangi kürleri yaptım rahatlıkla bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde her tarafından tomurcuk çiçek vermeye, dal uzamaya devam ediyor çiçeğimiz. Şöyle geriden çekeyim. Her tarafını görün istiyorum. Evet sevgili takipçilerim. Sizler de mum çiçeğim açmıyor diyorsanız mutlaka yapmış olduğum kürlere bakmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde bol bol çiçek açar, balkonunuzu şenlendirir, yüzünüzü güldürür. Evet, kanalımı takipte kalın.